Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki PES serilerinde Neymar'ı kontrol etmek gerçekten çok keyif veriyor. Ama Neymar'ı güzel kontrol edebilmek ya da göze keyif veren bir şekilde kontrol edebilmek için Neymar'ın yaptığı çalımları bilmek gerekiyor. Aslında oyunda Neymar'a özel bazı çalımlar var ve bunları kişileştirilmiş bu çalımları yaptırdığınızda çok daha kaliteli bir oyun, en azından görsel anlamda çok daha keyifli bir oyun izleyebiliyorsunuz. Ben bugün sizlere sırtıyla nasıl adam geçiyor, sırt çalımını nasıl yapıyor bunu göstereceğim ama öncelikle işin mantalitesini size göstermem lazım. Öncelikle sombrero hareketini yapabiliyor olmamız lazım. Sombrero da aralarında 3'e ayrılıyor. Bir Bergkamp'ın ismiyle özdeşleşmiş Bergkamp flick, normal sombrero flick ve sombrero heel flick olarak 3'e ayrılıyor. İsimleri ben de çok fazla İngilizce bilmediğim için karıştırabiliyorum. Şimdi işin mantalitesi şu. İlk önce Bergkamp stilini yapmak istiyorsanız hemen şöyle topu ben Neymar'a vereceğim. Biraz daha açılsın kaleden. Sağ analoğa bir kere basılı tuttuğunuzda ve topun geliş yönüne doğru ya da şöyle söyleyeyim Neymar'ın sırtına doğru hareket yaptığınızda analogla bakın şunu yapacaktır. Biraz daha yavaşlatalım. Bakın şu tamamıyla tek dokunuşla topu arkasına sektiriyor. Bu Bergkamp stili oluyor. Yani top geldiğinde topun yönüne doğru normal analog tuşu, sağ analoğa basılı tutuyorsunuz. Üzerine biliyorsunuz basılı tutma da bir hareket. Basılı tutuyorsunuz ve topun gidişatına ya da kafanıza nasıl kalırsa oyuncunun sırtı neredeyse oraya doğru elinizle sol analogla yön veriyorsunuz arkadaşlar. Ve o zaman şu şekilde tam düz gelmesi gerekiyor tabii ki. Antrenmanda olduğum için biraz zor oluyor. Şu şekilde topu kaldırıyor. Bu çalım peki, kaleci bir sakin ol. Şu çalım ne işe yarıyor? Hangi konumlarda işe yarıyor? Arkadaşlar özellikle Neymar'ın siz topu kaleye arkanızı döndüğünüz durumlarda sırtınız kaleye bakıyorken rakip defans oyuncusu ya da rakip herhangi bir oyuncu sizin üzerinize koşarak geldiğinde bu hareketi çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ama bu hareket özellikle arkanızda Virgil van Dijk, Rudiger gibi kalıplı, sağlam oyuncular ve defansif gücü yüksek oyuncular olursa biraz sizi zorluyor. Bakın tekrardan şöyle yapıyorum ve geçiyorum. Özellikle kısa oyuncularda biraz daha fazla, arkanızdaki oyuncu kısa olursa çok daha işe yarayabiliyor. Bu Sombrero'nun Dennis Bergkamp ismiyle özdeşleşmiş çalımı. Şimdi bir de iki tane daha farklı çalımlar var. Onu göstereceğim sizlere. Bakın ikincisinde de analoğa basılı tutuyorsunuz. Öncelikle topu üzerinde sektiriyor. Önünde sektiriyor. Göstereceğim şimdi sizlere. Bakın yaptım, topu sektirdi. Bu iki hamleli bir hareket. Burada birazcık şov yapabiliyorsunuz. Ama buradaki çalımı şunu göstereceğim sizlere. Bir kere geldim.
Yaptım ve daha sonra hemen yüzünü dönüyor. Şöyle evet gelsin. Yaptım ve daha sonra arkasına doğru hareket ettiğimde bu şekilde geriye doğru topu atıyor. Bu da iki hamleli, yani bu da direkt sombrero olarak geçen hareket. Bakın tekrarlıyorum. Yaptım. Yukarı doğru geldim tekrardan. Yaptım. Arkasına doğru. Bu arada arkasına doğru yapmayıp basılı tuttuğunuzda top neredeyse oraya doğru göğüste yumuşatmaya çalıştığınızda göğüste de hafif bir taşıyor topu. Şimdi geldim, attım ve bir daha böyle çekebiliyorum. Aynı zamanda şunu da yapabiliyorum arkadaşlar. Yaptıktan sonra iki kere gökkuşağına yaparsanız yere düşerken hemen şöyle göstereceğim. Yaptım. Bu olmadı, bir dakika. Ya o kadar çok oyuncu var ki. Şöyle bakın, her bastığınızda sektirebiliyorsunuz ve tam ayağına geldiği zaman şu şekilde iki kere bastığınızda çok farklı bir gökkuşağı yapıyor. Şimdi sombrerolar bunlar. Açıkçası oyun içerisinde çok daha işinize şöyle yaptığınızda iki kere analoğa basmanız gerekiyormuş bu arada. Ben onu unuttum. Bakın geldim. Analoğa bir kere basacağım. Artık yüzünü dön bana Neymar. Bastım. Bir daha bastığımda tekrardan topu arkaya doğru sekiyor. Peki sırtıyla nasıl çalım yapabiliriz? Şimdi iki kere analoğa basmak kaydıyla, yani bizim Dennis Bergkamp stili yapmamıza gerek yok. Şu değil. Sadece bir kere analogla topu kaldıracağım. Daha sonra hani dedim ya, oyuncunun arkasına doğru hareket ediyorduk, yön veriyorduk. Bunda sağına ya da soluna doğru hareket edeceksiniz. Neymar bir pozisyonunu alsın. Attım. Neymar'ın yanına doğru vereceğim. Basılı tutacağım. Bakın gördünüz mü? Elinizi analogtan, ya sen nasıl şovlar yapıyorsun şerefsiz. Şuna tekrardan modumuza geri dönelim. Sağ analoğa basılı tutuyorsunuz. Dennis Bergkamp stilinde bakın attım. Kaldırdım ve yana doğru yapacağım. Bir saniye. Şu an tabii o da şımardı, size göstermeye çalışıyor. Attım tekrardan. Gel kankam. Topun dibine girdim ve ya sağına ya soluna doğru yapıyorsunuz. Şimdi ne kadar oyun içerisinde etkisi vardır, ne kadar siz artık onu kontrol edersiniz ama bakın her defasında yapabiliyorsunuz. Tekrardan analoğa bastım. Sağına ya da soluna. Tabii ki oyuncu şöyle de bir şey. Attım. Şöyle ensesiyle alabiliyorsunuz. Yani ne kadar etkisi olur bilmem ama keyif veriyor mu? Veriyor. Attım tekrardan. Bu sefer de şöyle yapacağım. Bakın. Göğsüne bir kere aldıktan sonra bu Dennis Bergkamp değil, bu iki kere basmanız gerekiyor. Attım. Topu kaldırdım. Sonra bir daha basılı tutmam gerekiyor ama bir tık daha önüne gelmem lazım ki şu göğüs kontrolünü düzgün yapabilsin.
Evet ya oyunda da bu arada sıkıntı var. Normalde 21'ler 21 20'de falan çok rahatlıkla bu çalımların hepsi oluyordu. Zaten oyun içerisinde biliyorsunuz gökkuşağı çalımı falan bazen yapmıyor. Dudak uçuklatan yapıyorsunuz. O dudak uçuklatan sistemi bozdu zaten. Frikiklerde ölü yaprak vuracak adam yapmıyor falan böyle. Acayip böyle bir şeyler oldu. Şöyle ensenle, yani daha doğrusu sırtınla alıyorsun. Şeyi tam yapamadım. Şu göğsünü almayı her zaman yapmıyor. Evet, onu yapamadık. Onu da buluruz ya. Sağ analogla yaptığınız hareketler. Bu arada bakın her defasında basarak yapıyorum. Yani böyle de şey yaparsanız, bak bir bir basarsanız tek tek gördüğünüz gibi topu sektiriyor. Abi adam gerçekten bak. Bak böyle bitireceğim ben bu videoyu. Oğlum bir de röveşata çekersen var ya tadından yenmez. Allah belanı vermesin senin. <sighs> O neydi ya? O neydi öyle be? Ya yemin ediyorum arkadaşlar, Neymar'la oynamak gerçekten bir sanat. Yani sırtınla o hareketi yapabilirsiniz. Ben de yönleri de muhakkak göstermeye çalışacağım size. Üşenmeyip koyarsam. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Daha farklı çalımlarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.